Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Melon Playground'da en zor bir şey yapacağız. Japonya'da olmuş oyun. Arkadaşlar. Gizemli karakterlerdeki Japonya her şey var. Ama dostunda daha fazla hikayesi de var. İlk önce Seek'in hikayesinden başlayalım. Üzücü hem de. Hem üzücü olsun bir de sonra diye bu videoya da 100 like gelirse bunun da kötü sonu olacak. Hadi baş. Ya kanka. He efendim. Ben çok sıkıldım ya. Biraz markete gitsek bir alışveriş yapalım mı? Sen kafamı yedin kanka. Burada bir alışveriş yok he. Kanka sakın arkana bakma. Niyeymiş? Kanka sakın bakma. Kanka sakın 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 arkana. Kanka ben bu köy ya. Alo, köy müsün? Kanka olarak mı? Ya ben zaten seni kankadım. Ne yapıyor lan bu? Lan beni tut anasını.
Ben seni öldüren kolu çıktı.
Al sana. O beni yiyor. Bal çekicimi almayı unutmuştum. Sıra bende galiba. Ha? Ha? Canavar. Bağlı mıyım? Evet bağlıymışım. Hayır.
Ya ben bir şeyler daha iyi. Yine de.
Abi ben sıçtım. Aha. Sen de kimsin abi? Abi. Ben onun patronlarıyım. Ne diyorsun abi, ne diyorsun? Seni de seni canavarlardan dedim. Ne diyorsun anasını satayım lan? Kalkayım. Senin odasın ağzında sıçmaz mıyım? Gel lan. Dı dı dı. Bu dönemiyorum hadi. Evet. Aa, aa. Kaç abi.
Kaç abi. Ne oldu lan? Ben seni buraya getirdim. Nasıl ya? Bu tokatımın tadına bakarsın. Lan yumruğumu bırak. Sen o bana vurmaya mı çalışıyordun az önce? Abi tamam tamam abi. Barışacağım abi tamam. Barışmak yok, sadece canavar dönüşmek. Hayır abi istemiyorum. O kolunda vuracağım. Gel lan. Dur. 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 Aa, ay. Şimdi canavara dönüşmeye hazır mısın? Hayır. Ya. Lan ne yaptın? Elimdeki bal çekici nerede? Onu sildim. Abi nasıl siliyorsun ya? Ya senin süper güçlerin var. O zaman bu canavarın süper güçleri de senin. Arkadaşına bakayım. <laughs> Şimdi herkesi yiyeceğim. Şimdi bütün gözlerimi koyuyorum. Ne yaptın lan? Ne yaptın lan, senin ağzına sıçrayacağım. Benim süper güçlerim var patronum. Bak. Dur. Bu kim? Mutant ellerim gelsin. Şimdi hazır mısın ölmeye? Aa. Aa. Konuş bakalım. Benimle konuşmazsan öldürürüm seni.
Saat 6'da gibi geçirdim. Hani saat nerede?
Hayır. Saptı seni o şey uşak. Ağzını sıçacağım.
Şu an müzik
Gel lan. O şimdi bu patladım.
Kafamı öldürüyorsun.
Git lan buradan. İşte oldu. İşte böyle oldu. Nasıl? Söyleyeceğim. Niye beni öyle canavara dönüştürüyorsun? Herkesi öldüreceğim. Ama sadece kafamda Roblox. Sadece canım robot olmak istiyordu. Sadece tek canavar değil. Bunu herkesi öldüreceğim. Öldüreceğim. Öldüreceğim.